Bugün sizlerle birlikte Clash Royale videosundayız. Bugün yanımda Miray var. Merhaba Miray.
Merhaba.
Bugün Clash Royale'de kısmen... Bir dakika, buna girme. Ya neden girdin?
Ne yapıyor?
Hemen kazanıyorum, bekle beni.
Kardeşimin hesabı hemen kadar. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Clash Royale'i ben de yükleyeceğim.
Tamam, sen de seç, birlikte oynarız.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben de biraz iyiyim. yedinci ayın kadar kötü olmasa da yani kötü değil bence. Daha birinci arena olan arkadaşlar var. Arkadaşlar derken yani tanıdığım değil yani. Yanımda da kuzenim var arkadaşlar. O da Clash Royale yükleyeceğim diyordu.
Arkadaşlar bulmaya çalışıyorum şu an. Şu an yüklüyorum.
Ben de diyorum. O tekrar var.
Clash Royale.
Elleme. Evet arkadaşlar, diğer maçımızı da gönderdik. Bu kart seçmeni arkadaşlar. Kısmetli deste mücadele aranıyor. O mini pekka çıktı bana.
Onu nasıl yükleniyor bu?
Yes!
Şuraya basarak.
Sana madenci attım.
Cehennem Kulesi. Evet arkadaşlar, Kıvılcım. Kıvılcım geldi arkadaşlar. Buz büyücüsünü de Miray'a gönderdik. Oo, bana madenci de gelmiş.
Ben huu geldi.
Al, arkadaşlar bir de madenci gönderelim. Hadi Kıvılcım. Of, Kıvılcım burada arkadaşlar. Vur madenci. Arkadaşlar. Tam bir mega daha kabuk gönderelim ya abi. Çarpma atarsak saçma olabilir ama atacağım.
Şimdi sana çok güzel bir şey göndereceğim.
Abi.
Bak Yok.
Arkadaşlar Mega Dal Kavuğu kötü kullandım. O yüzden biraz kötü oldu.
Bir dakika ben nasıl
Allah barbar tanımı kuracağım. Çok sakat bir iş yapıyor adam. Karşımdaki kişi kardeşim arkadaşlar.
Evet.
Biraz küçük ama iyi oynuyor bence. Altıncı arenada. Belki onunla karşılaşabilirsiniz. Adı Ulvi değil, adı Miray ama hesap benim olduğu için adı Ulvi. Arkadaşlar Prom bir tane daha Ulvi adlı, benim de adım Ulvi. O yüzden beni karıştırabilir, karıştırabilirsiniz. Ama her zaman ben video çekeceğim için evet arkadaşlar sakat iş yaptı. Şuraya bir oklar atalım. Abi şuradan bir mega dal kavuk. Mega dal kavuk o buz goleminin iş, <coughs> işini görecektir. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, hastayım. Arkadaşlar kardeşim biraz sakat iş yapıyor şu an. Evet. Hadi Mega. Onu alırsın. Abi Mega ne yapsın? Abi. Ulan. Güzel. Şuradan midir atalım. İçeride abi.
Ben bir tane bir bir yazdım bak ne çıkıyor.
Vuruyor.
Ne yazınca. Ya bakayım belki güzeldir.
Kıvılcım. Şimdi şuradan evet arkadaşlar. İmkan.
Ha ben anladım. Buradan nasıl kullanılacağını gösteriyor.
Şuradan bağlanıyor.
Oradan
Şimdi kokayları elledim.
nasıl başlıyorsun?
Allah.
Nasıl?
Yanlış yere attık ama Allah'tan oklarımız da var. Ya okları da yanlış yere attık. Neyse. Aferin sana. Şuradan direkt midir atalım. Midir oradan vursun. Abi ya roket geldi. Allah'tan Kıvılcım bir kere vurdu. Hadi üçleriz. Üçlerim lan. Abi üçlerim. Hadi Mega. Ulan Mega. O kadar. Evet arkadaşlar üçleyemedik. Tebrik ediyoruz. Üçletmedi bana. Evet arkadaşlar bir maç daha yapıp videoyu keseceğiz. <clears throat>
Çünkü Poyraz'dan oynayacağım.
O buz büyücüsü.
Aa,
Korumalar. Atıcı.
bana çok kötü şeyler çıktı.
Sanki bana süper bir şeyler çıktı da. Evet arkadaşlar buz büyücümüzü şuradan görüyoruz. altmış üç vuruyor, altı yüz
Benimki kaç vuruyor?
altmış beş vuruyor. yüz altmış dokuz vuruyor, doksan bir canı var.
Bu?
Yüklenmiyor konuşuyor.
Canı var sadece onun.
Bu?
Ya Miray boş ver artık.
Hı hı.
Oğlum neden yüklenmiyor?
Arkadaşlar kötü hamle yaptık.
Aa yüklenmiş Clash Royale.
Arkadaşlar kuzeyimiz de yükledi oyunu.
Birazdan bize video gelecek.
Üç kişi oynayacağız galiba.
Evet. Ben sizi izlerim. Abi sen beni mi yendin?
Miray oynamayı biliyor mu bu arada?
Evet oynamayı biraz biliyor. Sen bile yenersin ama.
Ama bir kez ben abimi yenmiştim.
Kaç kere yendim lan?
Yüz.
Evet. Arkadaşlar havana da kötü diyemeyeceğim ama leveline bağlı. Mesela benimki altı mı? yedi mi? Öyle bir şeydi. Arkadaşlar şimdi öyle bir hamle yapacağım. Sakın çıkmayın. Fırındaki askerler çıkarsa. Arkadaşlar dört iskelete alev topu atan kardeş.
Oo yendim bir tanesini.
Kule alıyor. sekiz tane oynaman gerekiyor. sekiz tane kazanman gerekiyor. Allah. Arkadaşlar şöyle korumalar abi. Atıcı vuramadı hiç. Hadi atıcı be. Boş ver şimdi. Yapmayın. Hadi atıcı. Attı lan. Helal ona. Evet arkadaşlar Mega Dalga tabii ki de bırakmayacağız.
Arkadaşlar bu arada ben yendim işte.
Arkadaşlar daha eğitim kampında oynayıp hava atıyor. Hemen ulan ya ulan. Abi abi abi. Ulan direkt şeyler korumalar. Abi yuh be. At sen at. Ben sana sana G G yapacağım. Yeter lan. Hiç cadı atamadık. Bari bir daha cadı atalım. Cadı cadıya gel. Bak cadıya.
Şimdi savaş yapıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten çok pro adamlarla savaş yapıyor. Bırakacaksınız kuleyi bana. Of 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 of. Abi. Tebrikler. Son maçımızı yapıp videoyu bitiriyoruz.
Ve Poyraz'la savaşacağım.
Kasırga. Tomruk. Efsanemiz geldi. Mezarlık be. Onda da madenci var arkadaşlar. Balon geldi. Çok güzel. Şimdi biz şuradan.
Ben de ezik şeyler geldi bana.
O zaman şuradan bir şey. O zaman telefon tablet değişelim mi?
Ben şunlardan onları almak istiyorum.
Değişelim mi?
Sen aldın sen bana ağzına.
Hı. Arkadaşlar top koyacağım çünkü koyacak kartım yok.
Bırak şunu hemen abi.
Yıldırım atalım. Za.
Al bir daha atarım.
Iska. Abi ıskaladım be. Kardeşim delirdi arkadaşlar.
Ödümü patlattın Zeynep. Ya yanlış yere attın ya.
Çok güzel.
Arkadaşlar yendim üç sıfır. Üçüncü maçımda üç sıfır yeniyorum.
Abi şu an bir golem atacağım.
Miray.
Mezarlık.
Cemre.
Şöyle top atacağım. Allah topu. Her türlü bir kule aldı.
Miray.
Allah oradakiler engellemesin. Şunları çok atalım. Bum. Bum bum bum. Ne kadar güzel. Abi yanlış. Ama olsun güzel. H C B C'den ha. Arkadaşlar şuradan da hemen bir tomruk atalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.